Evet, şimdi bir telefon bağlantısıyla devam edeceğiz programa. Dünya Ahıska Türkleri Birliği Avrupa Sorumlusu Burhan Özkoşar telefon attığımızda. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Ee, biz programda buraya kadar aslında geçmişte neler yaşandı, kırk dört sürgünü ne demekti, insanlar üzerine nasıl etkiler bıraktı, bunları anlattık. Ee, şimdi sizinle de istiyoruz ki bundan sonraki süreci biraz daha konuşalım. Ee, vatana dönme umudunun hala canlı olduğunu biliyoruz, acılar kadar taze. Ee, iki bin yedi yılında Gürcistan'da bir yasa çıktı ve tekrar dönmek için. Üzerinden sekiz sene geçti o kanunun çıkmasının üzerinden. Bu süre zarfında neler yaşandı, kaç aile müracaat etti, ne kadarı kabul edildi? Önce bunu bir özetler misiniz bize?
Tabii doksan dokuzda aslında bin dokuz yüz doksan dokuzda Gürcistan Avrupa Konseyi'ne üyeliği söz konusu olduğunda ön koşul olarak Ahıska Türklerinin de vatana dönüşü Gürcistan önüne konulmuştu. Gürcistan da bunu kabul etmişti. Bu taahhüdü dünya kamuoyuna deklare etmişti. Halen daha bu kan e, deklarasyon, yani daha doğrusu taahhüdü yerine getirmemişti. iki bin yedi yılında buna e, bir kanun çıkardı. Kanuna göre çeşitli engeller vardı. Bütün engellere rağmen müracaatlar alındı. beş bin sekiz yüz e, e, toplamda müracaat sayısı on üç bin beş yüz kadar aile e, müracaat etmiştir. Bunlardan e, Gürcistan'ın e, kabul ettiği e, dosyaların sayısı beş bin sekiz yüz kırk birdir. Artı e, Dünya Ahıska Türkleri Birliği, DATÜB'ün Avrupa Konseyi nezdindeki çalışmalarından e, neticesinde iki bin kadar da Rusça verilmiş dosyaları kabul ettiler. Toplamda yedi bin beş yüz ailenin yani Gürcistan tarafından Ahıska'ya yerleştirilmesi kabul edildi. Ve bunu on yıl içerisinde tamamlaması gerekiyordu. Ee, yani iki bin on bir e, sonu itibariyle de bu süreç tamamlanması gerekiyordu. Bugüne kadar ertelenmesinin birçok nedeni var. E, Gürcistan oyalamaya devam ediyor. E, toplamda e, yedi bin beş yüz aileyi Gürcistan getirecek, ancak bundan önce de e, serbest göçle gelip Ahıska ve köylerine yerleşenler var. E, bu zaten e, aslında Ahıska Türklerinin ne kadar vatana dönüşünü de bu baskılara rağmen ne kadar arzu ettiklerimizi de e, ortaya koyan bir unsurdur. Şimdi e, AHISKA Türkleri e, bölgeye geldiler, yerleştiler. Onların da ayrı bir sorunları var. Yani serbest göçle gelenlere. Neden? Vatandaşlık verilmedi çoğuna, e, hala oturuma verilmedi. Hala geldikleri ülkenin pasaportuyla ki çoğunluğu Azerbaycan'dan geldiler. Azerbaycan'a geliş amacı da zaten vatana bin dokuz yüz elli yedi yılından sonra vatana yakın olalım, kapılar açıldığında da vatana dönelim diyenlerin gelip yerleştirdikleri bölgeler.
Evet.
Biliyorsunuz ki e, dünyanın on ayrı ülkesinde e, yaşayan e, Ahıskalılarımız var. Ahıska'ya vatana dönüş, dönmeyi isteyen en çok dosyada zaten Azerbaycan'da verilmiştir. Dolayısıyla böyle bir sıkıntımız var. E, vatana dönüşte engellerden bir tanesi de, birçok e, engel var diyorum. Bir tanesi de şudur. E, bulundukları, geldikleri yerlerde, yani e, evlerini satacaklar göç başladığında. Ee, orada sattıkları evleri para etmiyor. Geldiklerinde Ahıska'da beş altı bin dolara, bundan birkaç yıl öncesine beş altı bin dolara olan e, evlerin fiyatları şu anda on beş yirmi bin dolardan başlatıyorlar.
Evet, yani hayatı idame ettirmek de döndükten sonra yine zor olacak diyorsunuz.
Yani
Diğer taraftan bir başka önemli konu daha var. Onu da sizinle konuşmak isteriz. Ukrayna'da her ne kadar Minsk Anlaşması uygulanmaya çalışılsa da çatışmalar e, aralıklarla devam ediyor ve orada yaşayan Ahıska Türkleri de var. Onların durumuna dair de bize bilgi verebilir misiniz? Neler yaşıyorlar e, ve bundan sonraki süreçte e, ne yapmak istiyorlar aslında?
tabii iki bin on dörtün özellikle Mayıs ayında e, Ukrayna'nın doğusunda başlayan çatışmalarda, hatta ilk e, kötü anlamda nasibini alan da yine Ahıska Türkleri oldu. Çünkü ilk havan topunun düştüğü bir evde Ahıska Türk'ün eviydi. Ondan bu yana sizin e, ekranlarda da bu konuyu e, defalarca işledik. Ayrıca T R T ailesi de bu manada özellikle sizlere çok teşekkür ediyorum. E, yani Ahıska Türklerinin sesi oluyor, olmaya devam ediyorsunuz olduğunuzda. Bu konuda <clears throat> e, Ukrayna'da bu konuyu sürekli gündemde tuttuktan sonra Türkiye'de e, ilgili bakanlara, Cumhurbaşkanımıza e, talep bulunduk.
Teşekkürler.
E, e, bu çatışmalardan öncesinde e, bu bölgede yaşayan altı yüz yetmiş yedi ailemiz vardı. Yani Ukrayna'da aslında Ukrayna'ya misafir olarak gitmişlerdi Ahıska Türkleri. Ukrayna'da e, vatan kapıları açılınca biz vatana döneriz diye, yani seksen dokuzdaki zorunlu sürgünden sonra, zorunlu sürgünden sonra bu bölgede bulunuluyordu.
Evet.
E, bu çatışmalardan sonra evlerini e, terk edebilenler kendi imkanlarıyla Krasnodar'da, Rostov'daki akrabalarına sığındılar. Bir kısmı Türkiye'ye geldiler, azınlıkta olan bir kısmı. Ancak çatışmalar e, Durunca geri döndüler evlerine haliyle. Türkiye Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanımızın da özellikle direktifleriyle bu ailelerin Türkiye'ye getirilmesi söz konusu oldu. Geçtiğimiz Mayıs ayında, yani çatışmalardan tam bir yıl sonrasında Bakanlar Kurulu kararıyla altı yüz yetmiş yedi ailenin Türkiye'ye getirilmesi gündeme geldi.
Evet.
Şu anda otuz üç aileyi Kars'ta yerleştirmek üzere ilk kafile hazırlıkları yapılıyor. Geri kalan ailelerin de Er-, Erzincan Üzümlü'de bulunan e, TOKİ konutlarına yerleştirmek üzere e, e, taşınması, göçü söz konusudur.
Evet.
Yani son çalışmalarda son, son aşamasında o altı yüz yetmiş yedi aileyi o çatışmaların ortasından kurtarmak isteniyor. Çünkü yarın hemen o, o bölgede yeniden bir çatışma e, olabilir.
Olabilir.
Ortada da maalesef yine Ahıska Türkleri eziliyor. Şu ana kadar olduğu gibi iki bin on yılında da yine bunu Kırgızistan'da yaşadık. Çatışmaların ortasında Ahıska Türkleri kaldı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları o bölgeden uçaklarla taşınırken Ahıska Türkleri maalesef üç gün sonra sıcakta bir tır parkında toplandı ve orada ancak ulaşılabildi, yardım edebildik Türkiye olarak.
Evet.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nden de şu istirhamımız vardır. Arzumuz odur ki beş yüz altmış iki bin toplamda dünyanın çeşitli ülkelerinde yaşayan Ahıska Türkleri vardır. Bunlara vatandaşlık verilmesi, zaten vatandaşlık verilse bile e, Türkiye'ye gelecek maksimum yüz bin kadar kişidir. Diğerleri buldukları
Aslında Sayın Özkoşar az önce e, siz de bahsettiniz, bununla ilgili yasal çalışmalar da başlamış durumda. E, biz çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Çünkü bu göçü anlatabilmek adına siz az önce söylediğiniz on ayrı ülkeye dağıldı. Ona dair bir haberi aktaracağız. Evet, Dünya Ahıska Türkleri Birliği Avrupa Sorumlusu Burhan Özkoşar'la konuştuk. Bize son durumu anlattı. Vatana dönme mücadelesi hala devam ediyor. Yüz binlerce Ahıska Türk'ü ise bugün hala e, vatanına dönebilmiş değil. Az önce aktardık resmi rakamlara göre e, dört yüz yirmi beş bin Ahıska Türk'ü mülteci konumunda.